Merhaba, ben Nursel Kaya. Ben ve arkadaşlarım bugün size Cahit Arf'tan bahsedeceğiz. Cahit Arf, 11 Ekim 1910 yılında Selanik'te dünyaya gelmiş. Daha 2 yaşındayken Balkan Savaşı çıktığı için Yunan ordusunun denetimine girmiş Selanik ve bu yüzden de ailesi İstanbul'a yerleşmiş. İstanbul'da henüz 4 yaşındayken okula başlamış. 1919'da 9 yaşında iken ailesiyle birlikte Ankara'ya taşınmışlar. Daha sonra ailesi buradan ayrılarak kısa bir zaman için İstanbul'a dönmüş ve en sonunda İzmir'e yerleşmişler. Cahit Arf'ın matematiğe ilgisi İzmir yıllarında başlamış. Daha ilkokuldayken Pisagor teoreminin geometrik ispatını anlamış. İspatta çizilen şekil eşeğin kulaklarına benzetildiği için eskiler bu teoreme eşek teoremi de derlermiş. Cahit Arf'ın İzmir'deki öğrenimi sırasında Öklit geometrisinden sorular çözmeyi matematik öğretmeni tarafından teşvik edildiği bilinmekteymiş. Cahit Arf'ın matematiğe olan yeteneği ta küçük yaşlardan beri varmış. Lise yıllarında arkadaşlarının çözemediği soruları bile çözebiliyormuş. Ailesi bunu fark edince onu Fransa'ya okumaya göndermiş. Oradaki 3 yıllık liseyi 2 yılda bitirmiş ve tekrar Türkiye'ye dönmüş. Çevresinin yardımı ve yönlendirilmesiyle bir süre Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yapmış. Daha sonra 1933 yılında Üniversiteler Reformu kapsamında İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'ne doçent adayı olarak atanmış. Cahit Arf, 1937'de doktorasını yapmak için gönderildiği Almanya Göttingen Üniversitesi'nde tez hocası Hasse ile birlikte kariyerini yükseltmek için çalışmış. Bu çaba sonucunda matematikte Hasse-Arf teoremi olarak bilinen ünlü sonucu da içeren doktora çalışmasını 1938'de tamamlamış. 1938 yılında Cahit Arf cebir, sayılar teorisi, elastisite teorisi, analiz, geometri ve mühendislik matematiği gibi çeşitli alanlarında yaptığı çalışmalarla matematiğe temel katkılarda bulunarak yapısal ve kalıcı sonuçlar elde etmiş. Hasse'nin ısrarıyla çalışmalarına devam etmek için bir yıl daha Almanya'da kalmış ve bu sırada yine matematiğe çok önemli bir katkısı olarak Arf değişmezliğini bulmuş. İlk bilimsel çalışması 1939 yılında Almanya'nın ünlü bir matematik dergisi olan Serial Journal'de yayınlanmış. Türkiye'ye döndükten sonra 1943 yılında İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde profesör olmuş Cahit Arf.
Bir problemle uğraştı ve karakteristiği 2 olan cisimler üzerindeki kuadratik formları çok iyi biçimde sınıflandırmış, bunların invariantlarını yani değişmezlerini inşa etmiş. Bu invariantlar dünya literatüründe Arf invariantları olarak geçmektedir. Bu çalışması 1944 yılında Serel dergisinde yayımlanmış ve Cahit Arf'ı dünyaya tanıtmış.
Merhaba arkadaşlar, ben Elin. Şimdi anlatmaya ben devam edeceğim. Arf halkaları. Yüksek boyutlu bir uzayda tanımlanmış bir tekil eğrinin çok katlılık özelliklerini, yani geometrik özelliklerini bozmadan en düşük kaç boyutlu uzaya sokulabileceği bir soruydu. Cahit Arf bu problemi 1945 yılında tamamıyla çözmüş ve tek boyutlu tekil cebirsel kolların sınıflandırılması problemini kapatmıştır. Bu problemi çözerken çözümde önemli rol üstlenen bazı halkalara karakteristik halka adını vermiştir. Daha sonra yabancı araştırmacılar bunlara Arf halkaları ve kapanışlarına Arf kapanışları demişlerdir.
Arf değişmezi. Arf değişmezi, Cahit Arf'ın matematik alanında yaptığı dünyaca kabul görmüş matematiksel değerdir. Cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılması üzerine yaptığı çalışmada bulduğu formüldür. 1955'te de Ordinaryüs profesörlüğe yükseltilerek 1962'ye kadar İstanbul Üniversitesi'nde çalıştı. 1963'te Robert Kolej'de matematik dersleri vermeye başladı. 1964 yılında Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu Bilim Kolu Başkanı oldu. 1966'da Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek Princeton ve Kaliforniya Üniversitelerinde çalıştı. 1967'de Türkiye'ye döndüğünde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde çalışmaya başladı. Türkiye Bilimsel Teknik Araştırma Kurumu TÜBİTAK'ın kurulmasında çok etkin rol oynadı. Gebze'deki Marmara Araştırma Merkezi'nin kuruluşunda görev aldı.
Matematiğe yapmış olduğu katkılardan dolayı 1974'te de TÜBİTAK Bilim Ödülü'ne layık görülmüştür. Cahit Arf, 1980 yılında üniversitedeki görevinden emekliye ayrıldıktan sonra TÜBİTAK'a bağlı Gebze Araştırma Merkezi'nde görev aldı. 1985 ve 1989 yılları arasında Türk Matematik Derneği'nin başkanlığını yaptı. Bütün Türk matematikçilerine dolaylı ya da doğrudan bir biçimde esin kaynağı olmuş, yaptığı uyarılar ve verdiği fikirlerle çevresindeki tüm matematikçilerin ufkunu genişletmiş ve çalışmalarını yeni bir bakış açısıyla yönlendirmelerini sağlamıştır.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde çalışırken dünyadan kopuk bir bilim adamı olmadığını defalarca kanıtladı. Cahit Arf'ın uzlaşmacı fakat ilkelerinden ve bilim adamı kişiliğinden ödün vermeyen ilkeli bir bilim insanı olduğu bilinmektedir.
Cebir konusundaki çalışmalarıyla tüm dünyada ün kazandı. Sentetik geometri problemlerinin cetvel ve pergel yardımıyla çözülebilirliği konusunda yaptığı çalışmalar, cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılmasında ortaya çıkan değişmezlere ilişkin Arf değişmezi ve Arf halkaları gibi literatürde adıyla anılan çalışmaları onun matematik dünyasının ünlü matematikçileri arasında yer almasını sağladı.
Merhaba arkadaşlar, ben Hediye. Şimdi de arkadaşlarımın kaldığı yerden ben devam edeceğim. 10 Türk Lirası'nın arka yüzünde Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf'ın portresi yer almaktadır. Cahit Arf'ın arf değişmesinden alınan bir kesitin yanı sıra aritmatik diziler, abaküs, sayılar ve bilgisayar teknolojisinin temeli olan sayısal sistemi belirten ikili sayı sistemini ifade eden rakamlar gibi matematik ile ilgili motifler de 10 Türk Lirası'nın arka yüzünü tamamlayan unsurlardır. Ülkemizde matematik biliminin son 50 yıllık geçmişinin öncü kişisi olmanın yanı sıra Cahit Arf'ın toplum sorunlarına ilgisi, ülkesine bağlılığı, üniversite ve genel olarak eğitim sorunlarına karşı duyarlılığıyla çoğu kez genç meslektaşlarının görüşlerine ve deneyimlerine başvurdukları, sıkışık dönemlerde doğru bildiğinden şaşmaz, kararlı kişiliğini örnek aldıkları bir hocaların hocası oldu. O bütün yaşamı boyunca doğru bildiğini açık açık söylemekten hiç çekinmemiştir. Alanıyla ilgili olarak birçok makale kaleme alan, içte ve dışta birçok konferanslar veren Cahit Arf'ın yayımlanmış Anlamak Tutkunu Bir Matematikçi adlı bir de kitabı vardır. Cahit Arf 1997 yılında kalp rahatsızlığı nedeniyle İstanbul'da vefat etmiştir. Neler dediler? Bir zamanlar integrali bilen kimselerin matematikçi, üstel fonksiyonu bilenlerin ise büyük matematikçi sayıldığı ülkemizde derin matematik konularının tartışılacağı hayal bile edilemezdi. Cahit Arf, Türkiye'de matematiğin o günlerden bugünlere gelmesinde en büyük rolü oynamıştır. Profesör Doktor Erdal İnönü. Cahit Arf'ı ilk tanıyan bir kişi onun sadece matematiğe ilgi duyan bir insan olduğu izlenimi edinebilirdi. Matematik her şeyin üzerinde ve ötesindeydi Cahit Bey için. Ancak onun TÜBİTAK'ın kurulmasında ve gelişmesinde gösterdiği çabayı ve özeni bilenler Cahit Arf'ın öyle içine kapanık, matematikle uğraşan, dış dünyayla ilgilenmeyen bir kişi olmadığını bilirler. Mühendisliğin günlük hayattan doğan problemlerine her zaman ilgi gösterirdi. Ama bu probleme mutlaka matematiksel bir model bulmaya da çabalardı. Hele de bir de pratikten gelen bir problemi matematik olarak çözüme kavuşturursa pek keyiflenirdi. Değerli bilim adamı yine o mitolojik kahramanlardan olan rahmetli Mustafa İnan ile böyle bir işbirliği yapmış ve İnan'ın köprülerde gözlemleyip araştırdığı bir sorunun matematiksel kesin çözümünü vermişti. Profesör Doktor Tosun Terzioğlu.
Cahit Arf'tan sözler. 2 kere 2 nasıl 4'se ben de o kadar akılcıyımdır. Cahit Arf. Ben matematiğe hayatımı adadım. Karşılığında bana hayatımı geri verdi. Cahit Arf. Matematiği ezberlemeyin. Kendiniz yapın ve anlayın. Cahit Arf. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.